Arkadaşlar, Teknoxplorer'ın sunduğu e, yeni bir programla, oyun programıyla beraberiz. E, bugün ne inceleyelim? Bugün Real Drift Free versiyonunu inceliyoruz. Daha doğrusu Light versiyonu demek daha mantıklı olur. E, oyunu ilginç bir şekilde rastladım. E, ve hoşuma da gitti. İndirdim. Yani indirdikten sonra da hoşuma gitti. İndirmeden önce de birkaç fotoğrafına baktım. Onlar da hoşuma gitti. Ee, yani oyun güzel. Ee, böyle takıla takıla ilerliyor. Bu oyundan kaynaklanan bir problem. Hmm, oyun esasında hiç e, böyle bir şey yok. Onu söyleyeyim ben baştan. Ee, onun dışında isterseniz oyuna girelim. Başka ayar falan yok. İşte hemen ayarlar bölümüne girersem. Şöyle yakınlaştırayım. İşte steer sensitive falan var. Difficulty. Bunlar okey diyelim. Şu an direkt race'e tıkladığımızda araba seçiyoruz. Ee, oyun direkt olarak paralı yapmak yerine oyundaki bazı şeyleri paralı olarak sunmayı tercih etmişler. Ee, bu arada Unity tarafından geliştiriliyor oyun. Örneğin bir tek bu araba açık e, light versiyonunda. Diğer versiyonlarda e, pardon diğer arabaları almak için e, versiyonları açmak gerekiyor diyelim. Next diyelim. Burada da e, tek map var. Map'ler değişik şekilde reverse olarak değiştiriliyor. Yani tam tersi oluyor. Bir de sunset, e, gün farklı zamanlarında. Diğer yerlerde ise yine light versiyonunda açık değil. Select diyelim. Evet, oyuna başlayalım isterseniz. Oyunda iki tür e, şöyle sesini açayım. Evet, gördüğünüz gibi sesi bayağı güzel. Ee, şu, şundan da bahsetmek istiyorum. Dinamikler gerçekten çok güzel olmuş. Hmm, sürüş dinamikleri. Yani muhteşem bir his veriyor bile diyebilirim. Kusura bakmayın, sağa sola oynatıyorum. Görüntü biraz kayıyor. Çünkü oyun böyle idare ediliyor. Ee, tuşları tanıyalım ilk başta. Hemen daldık oyuna. Şuradan map'i görüyoruz. Ee, şurası şu anda geri viteste olduğumuz için böyle. Şu anda bir. Evet, gördüğünüz gibi şurada da e, saatlik hızımız yazıyor. Burada geçen zaman e, burada aldığımız puan, bu puan hiçbir işe yaramıyor. En azından light versiyonunda işe yaramıyor. Free e, versiyonunda işe yaramıyor. Diğer versiyonlarda işe yarıyor mu bilmiyorum. Lap e, tur bir bölü iki, iki tur atabiliyoruz. Şu el freni, freni e, gaz ve normal fren bu da. Aynı zamanda bu da geriye gitmeye işine yarıyor diyelim. Ve başlayalım. Şöyle sağa sola çevirerek kontrol ediyoruz.
Gördüğünüz gibi gerçekten dinamikler çok güzel. Sesler de güzel bir şekilde yansıtıldığını söyleyebilirim. Ee, bu arada gösterebilir miyim bilmiyorum ama e, drift yaparken, yani araba kayarken eğer duvara yaklaşırsanız, e, biraz önce oldu ama çok hafif oldu. Eğer ki duvara yaklaşırsanız slow motion alıyor görüntüyü. O şekilde ilerliyorsunuz. Duvardan ayrıldığınız zaman da normal şeye geri dönüyor. Onu şu anda yapmam zor. Zaten ben de daha çok yeni keşfettim. Ee, onun dışında isterseniz şeyimizi tamamlayıp gidelim. Oyundaki çarpma olarak hasar e, yok. Yani hasar almıyor. Ee, oyunda yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam yüz elli megabaytlık bir alan kaplıyordu. Ee, free versiyonda. Yükseltirseniz daha fazla olabilir. Ee, tam olarak yükseltme fiyatını hatırlamıyorum ama herhalde iki dolardı. bir doksan dokuz dolardı. Google Play'de. Ee, iOS tarafında bu oyun yok. Onu da belirteyim. Oyundaki puanlar işe yaramıyor demiştim ama belki işe yarıyor olabilir. Belki ben hatırlamıyorumdur. Ee, o yüzden kusura bakmayın eğer ki bir şey olursa. Ee, puana göre de bize cash veriyor. veriyor. Ee, yani para veriyor. Herhalde bu parayla eğer ki full versiyonunu açarsak bu parayla diğer arabaları alıyoruz. Ee, main menu diyelim. Ee, bu seferki incelememiz de biraz kısa olsun diyelim. Ee, bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere. Şöyle Real Drift yazısını yaklaştırayım. Ve bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. İyi günler.